Fenix Tarot'tan herkese selamlar arkadaşlar. Bolca eskilerden bahsettik. Biraz da yenilerden bahsedelim. Bakalım hayatına yeni bir aşk gelecek mi? Hayatına yeni bir insan gelecek mi arkadaşım? Hemen bakalım. Şimdi her şeyden önce şunu söyleyeyim. Sen özünde duygusal bir insansın. Aşk, sevgi, tutku bu senin için gerçekten gerçekten de olmazsa olmaz gördüğüm kadarıyla. Ama tabii ki de burada zor bir ayrılık yaşamışsın. Burada ihanet uğramış olabilirsin zamanında. Kalbin kırılmış, üçlü bir ilişki yaşamış olabilirsin. Yani burada duygusal aşk anlamında çok sert bir darbe yediğin için tamamen maalesef ki duygularını bastırmak zorunda kalmışsın. Burada daha çok kendini maskeleyip bir müddet aşktan uzaklaştığını görebiliyorum. Daha çok iş hayatına yoğunlaşmışsın, kendini aşka kapatmışsın. Fakat ilahi adalet de diyor ki tamam sen kötü şeyler yaşadın ama şimdi bu kötü şeylerin karşılığında güzel şeyler de olacak. Sen şimdi böyle kendini kapattın, yalnızsın, mutsuzsun aslında ama mutlu olduğunu inandırmaya çalışıyorsun kendine. Ama tabii ki de ilahiyi kandıramazsın. İlahi diyor ki kendini boşuna hiç kapatma. Büyük büyük de konuşma. Çünkü biz senin şu an tanımadığın fakat yakın bir zamanda tanışacağın, gördüğün an itibariyle muhteşem çekim hissettiğin ve hiçbir şekilde de zaten karşı koyamayacağın bir arkadaş sana gönderiyoruz. Bu senin yakın zamanda hayatına girecek olan kişidir. Özgüvenli bir insandır. Potansiyel ateş grubu burcu olabilir. Ne istediğini bilen, karizmatik, yüksek bir auraya ve özdeğere sahip ve karşı koyulması gerçekten de çok zor bir insandır.